Eyle ya Rabbi, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Ey bir ismi de Şafi olan Allah'ım, hasta kullarına şifalar ihsan eyle, dertli kullarına devalar ihsan eyle, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ey Rahman ve Rahim olan, insanlığın fıtratını bozan, aile yuvalarını dağıtan zalimlerin tuzaklarından bizleri ve neslimizi, yavrularımızı muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hanelerimize, eşlerimize, yavrularımıza Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinin esenliğini ailemize, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgi ve muhabbetini ikram eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı, yavrularımızı İslam'a ve Kur'an'a hadim olanlardan eyle ya Rabbi. Namazlarını kılanlardan eyle ya Rabbi. Neslimizi bizlere, milletimize, dinimize, devletimize ve insanlığa hayırlı evlatlar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedicisin, kerimsin, affı seversin. Sen ve senin af ve keremine, mağfiret ve merhametine muhtacız, sığınıyoruz. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri affeyle ya Rabbi. Allah'ım bu mübarek gün ve gecelerde kabul olunmamış bir duamızı, affedilmemiş bir günahımızı, bağışlanmamış bir hatamızı bırakma ya Rabbi. El açıp amin diyen bütün cemaatimizi sen iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.